Merhaba arkadaşlar. Şimdi Çamlık'tayız. Burası e, böyle piknik yapılan, insanların hafta sonları geldiği bir alan. Şimdi burada bir at var. Ata da maşallah bu arada. Gerçekten çok güzel. Üzerinde de yazılar var. Bunlar herhalde değişik bir şekilde yapıldı.
Gel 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 Eray gel gel.
Şimdi Görkem ve Eray var yanımızda.
Gel abi.
Eray'ı biliyorsunuz. E, balağın sahibi. Görkem'le de bir tane videomuz olmuştu arkadaşlar. Şimdi bu dişi.
Atlas gel. Gel gel.
İsmi Atlas mı?
Atlas aynen abi.
Şimdi bu dişi arkadaşlar.
Atlas. Atlas.
Bakabilirsiniz, Azap'ın cinsine, Azap'ın soyuna benziyor.
Çok temiz bir köpek ya. Çok temiz bir köpek.
Şimdi orada bir tane erkek var. Birazdan onu da göstereceğiz size.
Duman gel. Duman gel oğlum. Duman gel.
Şimdi onlar bu bölgede, e, burada piknik yapılan alanda. Bakın arabalar var burada. İnsanlar buraya geliyor, piknik yapıyor. Çamlık var. Gayet oksijeni bol, sessiz, sakin bir ortam. Şimdi Duman biraz içeri kaçıyor.
Duman gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum.
Kulübesine kaçıyor arkadaşlar.
Gel yavaş.
Sineklerden.
Gel. Gel. Gel bakayım gel.
Görkem dikkat et ama Duman biraz huyu kötü olabiliyormuş.
Gel abi. Tamam tamam tamam. Duman gel oğlum tamam gel. Gel oğlum. Tamam.
Arkadaşlar bu da Duman.
Gel oğlum seni çeksinler. Gel oğlum. Aslanım benim.
Evet, yorumlarınızı alalım.
Abi Duman çok güzel bir köpek ya.
Allah Uğur abi.
Balağın sahibi Eray. Senden bir dinleyelim ilk önce.
İkisi, ikisi de güzel yani. O dişi biraz azabı da andırıyor.
Azap'ı andırıyor değil mi? Evet. Duman.
Burada işte bö- böl- e, bölge koruması yapıyor.
Duman çok ciddi bir köpeğe benziyor abi. Çok temiz bir köpek.
Duman gel bakalım.
Duman gel oğlum gel.
İki dakika seni görelim, tamam mı? Hadi gel. Hadi gel.
Gel Duman. Duman gel.
Duman hadi gel.
Gel oğlum. Gel Duman gel.
Hadi Duman. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Gel oğlum yavaş yavaş gel.
Hadi oğlum.
Gel.
Hadi gel.
Gel. Gel bakayım.
Arkadaşlar Duman gerçekten güzel bir kangal.
Gel. Çok karizmatik bir köpek ya yani.
Çok karizmatik köpek.
Çok şey bir köpek ya. Gel Duman gel oğlum gel.
İki yaşına yeni girmiş.
Gel. Gel çık hadi gel.
Şey yapma, belki saldırabilir ha, dikkat et.
Aynen öyle. Ne olur ne olmaz aynen.
Duman. Duman. Küçük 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 küçük.
Gel Duman gel. Gel bakalım gel oğlum. Gel oğlum tamam gel. Duman gel oğlum tamam. Duman gel tamam.
Aman abi, aman dikkat, aman yavaş. Çok şey yapmayalım.
Duman gel oğlum tamam.
Arkadaşlar Duman bu.
Duman gel.
Abi kaç yaşında demiştin?
İki.
İki yaşında.
Gel Duman.
Arkadaşlar gerçekten
Zinciri bırakma gitmesin.
Duman gel oğlum lan seni görsünler gel oğlum.
çok harika bir köpek. Bakın şöyle kafasına bakın.
Gel seni görsünler oğlum be.
Şu arkadaşlar, şu köpeğin şu çene uzunluğu avantajlıdır. Yani şöyle çenesinin uzun olması bu köpeğin çenesinin çok kuvvetli olduğunu, tuttuğu zaman kolay kolay bırakamayacağı, bırakmayacağı bir anlama gelir.
Duman gel oğlum gel. Gel.
Duman gerçekten çok güzel.
Güzel fizikli bir köpek biliyor musun abi? Çok temiz bir köpeğe benziyor.
Görkem şu an senin yanında var ya, böyle ayı gibi duruyor.
Değil mi abi? Çok kalabalık bir de.
Ya bak şu, sen onu fark edersin sonradan.
Aynen öyle. Şimdi köpeği tam bilmiyoruz ya.
Şimdi ikisi kardeşler mi?
Biz köpek saldırır.
Yok, ikisi ayrı ayrı, ayrı yerlerden geldi.
Ayrı ayrı. E bunlar beraber çiftleşecekler.
Evet, eş yavrularını alacağız.
Abi sen ne diyorsun ya? Bunlar çok güzel yavrular olur bunlar ya.
Bu sene yavrularını alacağız işte.
Vay maşallah, vay maşallah, vay.
Biraz zayıf kalmış sanki.
Bu zayıf biraz şey işte, bu bize geldiğinde zayıftı. Şimdi tedavisi devam ediyor onun. Şey yapıyoruz, ilaçları vitamin şey var, kurt diyorlar da midesinde kurt falan şey yapıyormuş.
Ne ne bir neyi var acaba?
Yediğini şey yapıyor yani zayıf tutuyor diyorlar.
Parazit var onlarda, ben olabilir mi?
Yani parazit ilaçları evet, evet.
Ben de biraz bulunuyor aslında. Ben bir gün gelip bunlara atabilirim.
Yani biz de biz de atıyoruz. Bizde de atlar matlar olduğu için, şeyler olduğu için atıyoruz, devamlı kullanıyoruz.
Bir tane atınız, at nereye gitti bu arada?
At aşağıda alanda.
Aşağı gitti. O atlar ne için bulunuyor burada?
Atlar bizim kendi atlarımız zaten. Çiftliğin atları. Binen falan olursa müşterilere bindiriyoruz, şey yapıyoruz.
Ha, geziyorlar.
Yani geziyorlar, safariye çıkıyorlar. İşte tur at, tur at.
Uysallar yani.
Hepsi uysal yani, bayan biner, çocuk biner. Bizim hayvanlarımızın hepsi uysal yani.
Ee, bize biraz buradan bahsedebilir misin abi?
Ya burası Çamlık olarak geçiyor.
Erzincan, Çamlık.
Emre Çam, şey, Alp, Alpli Spor Kulüpleri burayı kiralamış zaten.
Hı hı.
Onlar kendileri burayı çalıştırıyor. Mesire alanı, piknik alanı, işte kafeteryası falan var, büfeleri falan var.
Aynı zamanda ata da biniyorlar.
E, atı da biliyorlar.
Ormanın içerisinde geziyorlar.
E, geziyorlar. Aileler falan geliyor. Geziler oluyor. Safariyle at turları falan oluyor. İsteyen olursa, gezmek isteyen olursa şey yaparsa safari turlarımız falan oluyor. İşte pazar sonları, hafta sonları biraz daha davul zurnalı böyle biraz daha kalabalık oluyor.
Erzincan yöresinin.
Evet, daha da güzel oluyor.
Hı, evet.
Daha kalabalık oluyor, şey yapıyor.
Dişi, dişi ne kadarlık bu arada?
Dişi aylık, altı aylık şu an. altı aylık o.
altı aylık değil o ya abi.
altı aylık, altı aylık.
Bu altı aylık değil, bu bir yaşına falan gelmiş yani bence.
Yok, daha bir yaşına girmedi. Bir yaşına girmedi.
altı aylık.
Daha girmedi. Ha. Onun için biz bekliyoruz zaten. Ondan eşleştiremiyoruz ya.
Nereden geldiler size?
Bu bize zaten geçitten bir abi getirdi bize. Sivas'tan kendine dört tane getirmiş. Birini bize verdi.
Bir tanesini size mi verdi, öyle mi?
Bu da bizim zaten bizim patronun arkadaşı vardı. O ona vermiş. Sivaslı bir arkadaşı ona hediye etmiş. Köpeklerimizin ikisi de hediye geldi bize, şey oldu zaten.
Abi çok iyiymiş ya. Dişi altı aylıksa o zaman.
İşte onun için şu an eşleştiremiyoruz, şey yapıyoruz. Yani biraz yaşı bulsun diye.
Arkadaşlar bunlar gördünüz. Hani böyle e, panter soyu diye bahsedilen soy var ya. Biraz boz, biraz kara. E, bu panter soyu diye bahsedilen köpeklerden. Şimdi Duman da değil mi? Duman biraz ağır baş galiba.
Evet, o ağırdır. O zaten biraz daha hırçın bir köpek.
Arkadaşlar şu köpeğin tipine bakın ya.
O şu an ben burada olduğum için şey yapmıyor. Normalde yabancı bir
Onu biraz daha aslında çıkarabilsek.
o yabancı bir mesela dışarıdan biri gel.
Onu aslında biraz daha çıkarabilsek arkadaşlar, biraz daha görebilse. Gerçekten çok harika bir köpek.
Gel, gel oğlum, gel.
Duman.
Duman.
Duman gel oğlum tamam gel.
İnat.
Gel oğlum gel tamam. Yok bir şey tamam gel.
Gel Duman, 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 Duman.
Gel, gel oğlum.
Gel seni bir görsünler oğlum hadi.
Gel.
Hadi Duman.
Gel oğlum. Gel.
Duman.
Şu an inat ediyor.
İnat etti abi. İşte arkadaşlar bahsedilen kangal suratlarından sizin e, yorumlarınız zaten bunu çok şey yapacaktır.
İki üç kere çıkarttık, inat etti, ondan çıkmıyor.
Duman gerçekten fizik olsun. Az önce e, şimdi çıkaramıyoruz. Şimdi ben de deneyeceğim. Ama Duman gel bakayım oğlum. Duman çıkmıyor arkadaşlar.
Gece olduğu zaman ge- gece ya gece zaten gece hayatta yani içeri girmezler bile, kimseye yaklaştırmaz.
Daha aktifler değil mi? Gece gece daha aktifler. Kangalların özelliklerinden biri de odur. Geceleri daha aktif olurlar.
O şu an gece uyumadıkları için, gündüz uyu, yorgun oldukları için e, ondan çıkmıyor.
Genelde öyleler. Evet. Evet evet. O da koyundan kalan bir durum.
Evet.
Evet.
Nöbet tuttukları için gece.
Duman.
Aferin benim Duman. Arkadaşlar Duman'a bakın bakın şöyle. Duman gerçekten çok enfes bir köpek.
Arkanda yavrum.
Ne bileyim yani. Güzeller ikisi de. Bu daha zaten belli oluyor zaten. Aylık oldu. altı yedi aylık vardı.
Değil mi? Şeyden mi? Biraz kemik yapısından değil mi? Evet.
Yapısından yani tipinden de şu ağızları zaten yaş olduğunda ağızlarının kenarları beyazlıyor. O da abinin dediği gibi iki yaşında iki buçuk yaşında var yani. Aman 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 yapmıyor.
Görkem.
Vallahi sert köpek ha.
Aman Görkem. Bak sana havladı, gördün mü?
Allah. Bizi kaynatacak arada Uğur abi.
Kaynat. <laughs> Ben sana söyleyeyim, fazla yaklaşma.
<laughs>
Bak zaten çıkmıyor. Duman seni bir görebilseydik oğlum. Bir kere gördük.
Laf arası götürüyoruz Uğur abi.
Bir de ben çekeyim mi? Duman. Bir de ben çekeyim mi? Bir de ben çekeyim, tamam mı? Öyle sert, kötü kötü bakma. Gel bakalım. Hop.
Uğur abi.
Yavaş. Duman. Tamam oğlum gel. Ay. Kerata. Tırstım ha. <laughs> Vallahi tırstım. Vallahi tırstım bak arkadaşlar.
Atlas iyi, Atlas güzel köpek.
Götürüyordu beni arada. Atlas gel bakalım sen. Sen akıllısın sen, gel gel gel. Gel Atlas gel. Aferin Atlas'a gel. Ne haber kızım? Ne yapıyorsun kızım? He? Duman öyle yapıyor. Duman cins. Duman sinirli.
Çok sert bir köpek abi o ya.
Duman gel bakayım. Fırlamak yok.
Uğur abi.
Duman. Duman rahat dur oğlum. Rahat dur. Duman. Sakin ol. Öyle şeyler yok. Tamam mı? Bir az biraz dışarı. Sana yaklaşmayalım o zaman. Tamam. Sana yaklaşmayalım gel.
Duman sen
Allah o çok sert çıktı Uğur abi ya, bu dişi nasıl?
Az, yani şey yapsam var ya kapacak yani ha, götürecek.
çok abi çok tehlikeli bir köpek ya. Yani az daha şey yapsan yani birlikte ısıracak yani.
Hiç affetmeyecek yani.
Ama güzel köpekler yani ya.
Duman, duman da güzel.
Sahipleniyor güzel köpek.
Yok duman çok güzel.
Koruma özelliği falan.
Arkadaşlar gerçekten duman çok güzel bir köpek.
Atlas da güzel ya. Atlas da yavru olmasına rağmen.
Atlas da gerçekten güzel.
Ne Atlas mı? He? Akıllı ya.
Şimdi bu bölge az önce bahsettiğimiz gibi arkadaşlar bakın böyle Çamlık. Buranın ismi de Çamlık. Yani böyle burada insanlar geliyorlar. Bayramda, hafta sonlarında bakın burada zaten yerler yapılmış. Mangallık e, yerler var. Gelip burada serinde. Burada e, şöyle bir durum var. Galiba burada kışın hiçbir şey yok değil mi?
Kışın kapalı burası. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Aynen.
Aynen.
Ama yaz olunca burada aktifleşiyor.
Yazın açılıyor burası işte komple. Aynen. Safari turları falan var, atları falan var.
Safari derken atlarla beraber ha, geziyorlar.
Aynen. Atlarla aşağı. Şuranın aşağısı da var ya.
Şurada bir at vardı arkadaşlar. Onu gösterelim size. Şimdi burada böyle atlar var. Ee, bu atlarla beraber burada insanlar atıyorum işte biniyorlar. Belli bir güzergahları var. O güzergahlarda atla birlikte geziyorlar. Aynı zamanda koruma amaçlı e, Atlas ve Duman'ı burada tutuyorlar.
Atlas biraz akıllı ama Duman biraz galiba adamcı. Yani işte az önce o kişi varken burada biraz sıcakkanlıydı ama o gittikten sonra Atlas e, Duman dediğimiz köpek sertleşti. Gördünüz az önce bir iki kere zincirinden çektik. Bize bayağı bir sert davrandı. Gerçekten çok güzel köpekler. Arkadaşlar ben böyle geçtiğim bölgelerde, geçtiğim yerlerde karşıma böyle güzel köpekler çıkarıyor, e, çıkıyor. Ben onları size e, göstermek istiyorum. İşte bugün Atlas ve Duman'la sizlere bir video yaptık. Atlas akıllı ama Duman biraz bize sert yaptı. Tüy kadar ömür olsun. Gerçekten yerleri de güzel, e, kulübeleri de güzel. Bu piknik alanı da çok güzel.
Havada.
Serin, e, güneşin gelemeyeceği noktalarda gayet rahat bir şekilde besleniyorlar. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.